Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün önemli anlara bakacağız. Yanımızda Kerem var. Kerem.
Selamünaleyküm.
Evet, yine aynı yerdeyiz. Hiç şaşırdınız mı? Hayır. Sık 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 sık. Buralara adam gelmeye başlamış yine.
Aynen ya. Sinirim bozuluyor şu adamlara.
Kanka bunlar bot mu? Neden söyleyeyim mi? Sanki oyun böyle bir şey mi yapmış yeni? Kanka sık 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 sık.
Sıkıyor.
Lan kendi buzunda kayıyor. Oh, hele şükür. Bunlar taraf şey dolu ve aynı yerde yine aynı canla adamları öldürüyorum lan. Silahımın mermisi bitiyor ikide bir lan. Kanka. Ben uçsam mı ya? Kanka ben uçuyorum. Sıktım. Bizimki Avuglu ölmüş. Çok iyi. Kanka karşıdan adam geliyor. Oğlum lan bu ne? Üf. Oğlum ne kadar çok adam var kanka, arabayla ez ez ez.
Eziyor.
Vurdum bile. Çok iyi oynadık. Keskin nişancı. Kanka son 7 kişi kalmış. Adamımız da sıkıyor. Kerem'in vuruşuyla birlikte 6 oldu. Aha. Arkadaşını da vurdum. Nereden sıkıyor ya bu? Allah Allah, göremedim. Oradan mı lan? Allah Allah. Aha. Kerem, kamyonun arkasında dikkatli ol.
Tamam.
Ve son noktayı headshot'la vuruyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kerem'in de kanalı var. Kerem UYR adında. Onda da eğlenceli içerikler var. Görüşmek üzere ve bay bay.